Bu hikaye topuklular ve çok kahve içenler hakkında. Topuklular önemli. Çünkü iş kadını olma hayallerini kurarken önce topuklulardan başlamıştım. Hiç giyemediğim topuklular. Ajansın toplantı odasındayım ve e, sanıyorum ki hayatımın yüzde yetmişi bu ofiste geçiyor. İş hayatıma nasıl başladığımı size başka bir videomda anlatmıştım. Aşağıya mutlaka linkini bırakıyor olacağım. Ama reklam ajansında çalışmak, yani reklamcı olmak benim aslında liseden beri hayalimdi. Ve e, işimden mutlu muyum diye sorarsanız... Müzik açalım ya. Her sabah gecikmeden işe geliyorum.
Kaç? Evet.
Sen hep erken geliyorsun. Sen hepimizden erken geliyorsun. İyi ki senin gibi bir direktörümüz var. Müşteri direktörü bile senden sonra geliyor.
İyi ki erken geliyorsun, gördüm.
Ofisin güzel manzarası var, çok şanslıyım. Sonra hemen günümü planlıyorum detay detay. Şaka yaptım. Planlasam da genelde gün içinde o planlar bozulduğu için artık bıraktım. Masamın hemen yanında bir koltuğum var. Kırmızı, kocaman bir koltuk. Buraya bayılıyorum. Ve her kadını mutlu hissettirecek şeyler var etrafımda. İtiraf ediyorum, biraz fazlalar. Aslında ilk işe girdiğimden beri bunları bir şekilde etrafımda tutmak çok hoşuma gidiyordu. Ajans işi zor. Fazlaca motivasyona ihtiyacım var. Bir de toplantılar var tabii. Sosyal medyada yapılan toplantı reklamlarına inanmayın. Bayağı berbat şeyler. Toplantı hakkında ne düşünüyorsun?
Kesinlikle vakit kaybı. on dakikada konuşacağım şeyi üç saatte konuşup vakit kaybediyoruz.
Peki bir günde toplantın varsa ne hissediyorsun?
Kötü hissediyorum. Bir an önce bitmesini istiyorum. Günüm bölünecekmiş gibi hissediyorum.
Ama en güzeli hedefler var. Her gün yenilenen, koşmanı gerektiren hedefler. Bir de topuklular var. Hiç giyemediğim topuklular.
Ee, şu anda ajansta is-, kariyerim istediğim yerde mi? Evet, sanıyorum ki, e, istediğim yerde. Tabii ki de bu iş her zaman ilerlemeyi, kendini yenilenmeyi gerektiriyor. Belki bütün işler gibi ama bizim sektörde daha fazla. Çünkü pazarlama, iletişim sürekli yenileniyor ve sürekli olarak m, tüketiliyor. Tüketim toplumuna hizmet veren bir iş yapıyorum aslında ve tüketim çok olduğu sürece senin de kendini sürekli yenilemen gerekiyor. Bir de insanlarla iş yapıyoruz ve insanlarla çok iyi temas gerektiren bir iş yapıyoruz. Ve bu da tabii ki de çoğu zaman zorlayıcı olabiliyor. Mesela modun düşük olabiliyor. Kimseyle konuşmak istemiyorsun ama konuşmak zorundasın. Ee, ofisten çıkış saati yok. Giriş saati var ama çıkış saati yok. Buna emin olabilirsiniz. Bazen üçte dörtte çıktığımı biliyorum. Ama yine de ben bu işi çok istedim ve çok severek yapıyorum. Peki bundan sonrası için ne olacak derseniz tabii ki de artık yeni hayallerim var. Başka hedeflerim de var. Hem bu işin de içinde olduğu hem başka şeyleri de içeren. Onları da aslında beraber böyle yaşayalım istiyorum. Çünkü, e, kameram bundan sonra daha çok yanımda olacak günlük hayatımın içerisinde. Ve size, m, oradaki yeni şeylerle ilgili hikayelerimi de mutlaka paylaşıyor olacağım. Belki birlikte şekillendiririz, hiç bilmiyorum ama kafamda gezinen birçok şey var. Bazılarını tanımladım, bazılarını tanımlayamadım. O kadar kolay olmuyor çünkü. Çünkü her zaman isteklerinizi ve istediklerinizi tanımlayamayabiliyorsunuz. Bazen bazı şeyler yolda şekilleniyor. Böyle söyleyebilirim şimdilik. Bye.